Merhaba, videoma hoş geldin. Evet, bugün uluslararası yapı kapışmasıyla sizlerle beraberim. Bugün yine 28.289.014. Yapı kapışmasını yapıyoruz ama bu sefer burada 3 tane yabancı arkadaşımız var başka ülkelerden ve bu arkadaşları kapıştıracağız. Aynı zamanda biz de Türkiye olarak kapışacağız. Şimdi yanımda Voyage var. Hoş geldin Voyage'ım, nasılsın? İyi misin?
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, şimdi burada Portekizli oyuncumuz var. Upsi Wupsi. Burada İspanyol oyuncumuz var. El Toro Maximo.
Bu lavuk kim?
Burada da Lily Grace 22 var. O da İngiliz bir vatandaş. Arkadaşlar bu arkadaşlarımız böyle müthiş mimarlar değil. Ben sadece yabancı oldukları için onları aldım ve bulmak çok zor oldu. Evet, ben bunlarla tanışamam. Nasıl konuşacağız biz Portekizce?
Bak hemen hallediyorum. Ben mesela bak Portekizce ben de bilmiyorum ama İngilizce, İngilterece yani
İngilizce, İngilizce.
Yo, wagwan, what's up?
<laughs> WhatsApp. Ne demek bu şimdi? WhatsApp ne demek?
Yani şey, mesajlaşma uygulaması <laughs> demek istedim ona.
Uygulama değil mi WhatsApp? <laughs> Uygulama değil mi WhatsApp?
Hani konuşalım anlamında. <laughs> Evet. Ama hiç anlamıyorum.
Tamam, cevap vermiyor. Seni sevmedi galiba.
Galiba ya.
Tamam, bir de Upsi Wupsi'ye bir Portekizce bir şeyler salla.
Of, Portekizce var ya. Hiç, bak var bir tane.
Heh.
Sü.
Yaz onu, yaz, chatten yaz.
Bence anlar.
Bakalım anladı mı?
Portekiz olduğu için direkt anlamaz.
Anladı mı?
Hatta 7 Aa, yes.
Oy, işte bu!
İletişim kurduk.
İşte bu! Ronaldo, yes be. Tamam. Tamam, El Toro Maximo ile bir de iletişim kur.
Ama o sende bak. Bunu gerçekten hiç bilmiyorum. Ne, İspanya mıydı?
Onunla iletişim kurmayalım. Boşver, ben korktum bunun tipinden. <laughs> Tamam. Şimdi o zaman ilk temamızı sana sorayım. İlk temamız herkes kendi ülkesinin bayrağını yapacak.
Oo.
Evet, o zaman hızlıca başladım. Her turumuz 10 dakika olacak. 3 tane temamız var. Go! <laughs> Go!
Tamam başladılar.
Evet, başladılar, başladılar.
Vallahi anladılar.
Bak oğlum bir dakika, ne Barcelona ne alaka?
Bir dakika, İngiltere bayrağında öyle bir şey yok.
İngiltere bayrağını... Ha bir dakika, bayrağın diri yaptı.
Yanlışın var. Aa evet. Bu arada ben açık ara farkla İngiltere'yi tuttuğumu söylemek istiyorum.
Evet.
Nedenini sormayın.
Ay lan oğlum biz varız. Lan Türkiye, Türkiye. Biz de yapacağız, biz de yapacağız, biz de yapacağız, biz de yapacağız.
Aa doğru. Tövbe tövbe. Doğru.
Peki direkt yere sabitleyelim mi yoksa bayrak direkt yapalım mı?
Evet. Hayır, direkt yapalım. Ya, yerde olmaz, bizim bayrağımız yerde olmaz, tepede.
Tamam, o zaman şey ne olsun? Taştan mı? Taş. Şöyle.
Taş taş.
Şu mu? Tamam, sopayı dikiyorum.
Ha ondan olsun ya.
Sopayı yukarı çekiyorum. Arkadaşlar bu arada kazananı siz belirleyeceksiniz ama bize ayrımcılık yapmayın, tamam mı? Herkese eşit davranın. Her yer oylama öyle olsun da.
Evet.
Evet Mustafa.
Ya sabır.
<laughs> Ben şimdi kırmızı blok alıyorum.
Evet.
Bir tane de beyaz blok alıyorum. Başka hiçbir şey gerek yok zaten. Bak şudur. Bak şu. Sen de beyazları koy. Yıldızımızı ve ayı yap.
Abi zor olanı bana bıraktın.
Evet, onu ben zaten planlayarak yaptım. Gel sen beyazları koy. Bence iki boyutlu bayrak biraz ezik duruyor. Bu yüzden 3 katlı yapalım.
Ya çıkın.
<laughs> No.
Dur dur. Bak İngiliz olana bak, kocaman yapıyor. Bizimki büyük olması lazım ya.
Dur bir dakika, kopya çekeyim şuradan.
Bu.
Aa, yere yapıyor.
O yere yapıyor.
Portekiz yere yapıyor. Bir dakika.
Abi bırak, bizi ilgilendirmez. Ama bizim bayrağımız kocaman ve yerde olamaz.
Tamam, bizi ilgilendirdi. Bizi başka bayraklar ilgilendirdi. Evet.
Kır kır kır. Daha büyük.
Bizim bayrağımız en tepede dalgalanmalı değil mi?
Evet, en yüksek ve en büyüğü bizim olmalı.
Şuraya şöyle bir şey yaptım. Tamam. İyi mi? Yeterli mi bu kadar?
Heh tamam. Bak şimdi nasıl iyi oldu var ya.
Bak hepsi de görecek ya bir daha. Birisi Galatasaray bayrağı yapıyor.
Yo bu Galatasaray değil, bu şey.
Ne o?
İspanya.
İspanya bayrağı mı?
Evet. Değil mi?
Bence bu Bro, you are built GS flag.
Ama <laughs> yok, Galatasaray değil, Galatasaray <laughs>
Galatasaray Turkish team.
Osimhen'la.
Abi neyse ben... Aa bir dakika, İspanya bayrağı ve Galatasaray bayrağı çok benziyor.
Evet yani renklerden benziyor yani, evet.
Tamam. Evet tamam. Bak bir de hepsinden daha büyük yapıyoruz.
Yapabilirsin. Devam edelim.
Ben bir dakika diğerlerine bir bakmak istiyorum. Şimdi Portekiz yere yapıyor. Bunu bir kanadım. İngiliz çok büyük yapıyor. İspanya'da normal bir dümdüz bir bayrak yapıyor. Bence en iyisi bizimkisi olacak. Ama bak ben bizim bayrağımızın en önemli şey unsurunu söylüyorum. Yıldızı ve ayı çok güzel yapmamız lazım. Yıldızı ve ayıyı iyi yapmamıza bağlı. Tamamen alacağımız not burada.
Evet. Bayağı önemli.
Mi bandera será mai hu hermosa.
Bak. Ne?
Ne anlatıyorsun bu oğlum?
Ne?
Bak şimdi.
<laughs> Bir dakika.
Abi bu ne?
Ne? Sövdü mü, ne diyor? Mi bandera será mai horasa.
Bilmiyorum.
Ne diyor?
Bir dakika, bu Maximo İspanyol olan değil mi?
Evet İspanya.
Nasıl okunur ki? Mi bandero será mai falan diye mi okunuyor?
O bir dakika, çok iyi okumadım mı? Oha çok iyi okudum bu arada. Ne bu şey?
Vallahi böyle olabilir.
I am a win.
Ah.
Tamam kardeşim.
O paisi vencera. Sui.
Suyu da karıştırdı bak ya.
Pancar diyor vallahi bak. Ben pancar diyor. Ben Ronaldo. Her telden TV. Evet burada ama bence yapı kapışmasında bir çığır açtığımı düşünüyorum yani.
Bu artık global yani. Dünya ünlü bir şey oldu şu an ya.
Evet bu arada 6 dakikamız kalmış. Abi bak. Oğlum ya. Abi bu kadar zor olmamalı.
Ben yıldız yapıyorum. <laughs>
<laughs> Tamam anlaştık. Ay oldu. Olmadı mı?
Bir dakika. Aa bak okey gibi bu.
İki katlı yapıyorum. İki katlı yapıyorum.
Ay aman böyle olmaz. Oo çok iyi oldu, çok iyi oldu. Oo! Bekle, yıldızı düzeltmemiz lazım.
Oy! Yıldız, tamam yıldızı düzeltirsek yıldızı biraz daha sağ yapalım. Yıldızı biraz daha sağ yapalım. Şunu biraz başka bir şeye benzetmemiz lazım bak. Bu olmadı bak. Bunda bir şey oldu. Bu olmadı.
Nasıl yaparız ki ya? Böyle creeper oldu.
Creeper. <laughs> Bak çok yanlış yerlere gidiyor.
O o o.
Yanlış yerlere gidiyor. Yanlış yerlere gidiyor.
Dur.
Şöyle. Ya Yıldız Minecraft Star ne yazacağız bunu? Nasıl yapacağız? Ya bunlar çok iyi yapıyor.
Ya İngiltere'ye bak.
Hepsi çok iyi yapıyor. İngiltere'ye bak. O İngiltere'ye bak.
Bu kraliçe gelecek, bu ne?
Elizabeth geldi.
Yürü git.
That's so cool. Ne demek yani o?
Yani bu mükemmel havalı gözüküyor diyorum.
Oğlum İspanya'da öyle şeyler mi var? Ne yapıyor?
Bir dakika. Hayır, şu an yanlış bir şey yapıyor. Ne yapıyor bu?
Ya bir dakika, o İspanya'da bir sıkıntı var. O ne? Ne yapıyor?
Büyük bir sıkıntı var. O öyle bir renk yok.
Bir de altta eşek var. Eşeği o mu koydu?
Bak İspanya ile eşeğin hiçbir bağlantısını bilmiyorum ben.
Abi oğlum Portekiz de çok iyi. Biz şunu yapsak var ya, biz bir tane yeşil bir tane kırmızı bir şey koyardık, bitirirdik bence.
Ya evet ya. Abi biz şu yıldızı halletsek aslında, bir de orantıyı yapsak olacak ya. Dur dur, şu yıldızı toparlamamız lazım ya.
Ya ben buldum. Bak al gel şöyle yapalım.
Heh.
Tamam.
Yok ya. Oo! Bir dakika, içini dolduralım içini.
İçini dolduralım, içini dolduralım. Heh, nasıl oldu?
Bence hiç yok. Yani herkesten özür dileyelim. Affedin, bu kadar olabildi yani.
Aa, evet arkadaşlar bizi affetsin ya.
Ben
Bak bence şeyi düşünmeleri lazım.
ya evet.
Elimizden geleni yaptığımızı düşünmeleri lazım.
Evet maalesef yeteneğimiz bu kadar çıktı ama diğerlerinin yanında
Ya internetten kopya çeksek çok mu abartı olur? Minecraft.
A few minutes later.
İnsanlar bize kötü şeyler dememesi için şöyle bir şey yapılmış. Sonra içi biraz doldurulmuş. Este bandera es muy bueno mi amigo.
bak.
Amigo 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 diyor.
<laughs> Amigo!
Amigo. İspanyalı arkadaş bir şey daha yazdı.
Amigo yani kanka demek gibi bir şey.
Harbi mi? Oha bize kanka dedi.
Evet.
Oha bize kanka dedi. Tamam. Bitti. Abi.
Çaktırmadan şey mi indirsek ya? İnternetten indirip koysak mı ya?
Abi yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yapacağız abi. Yapacak bir şey yok.
Oynadık ve mağlup olduk, yenildik.
Sonuçta ben buraya baktım. Türkiye bayrağı olduğunu anlayabiliyor muyum?
Evet, ayı görüyorsun, yıldıza benzer bir şey.
Bir dakika, yukarı bir şey yapıyor. Bir şey yapıyor. Bir şey yapıyor. Bir şey yapıyor.
Hey.
Yukarı bayrak spawnlandı. Geri gitti. Tamam.
Daha yukarı yapacak galiba ya. Bir dakika, olaya çıkar bu arada.
Süremize bakıyorum.
Bak.
Süremize bakıyorum. Son 1 dakika.
Daha yukarı yapıyor.
<laughs> Türkçe yazdım.
Yo bro.
<laughs> Sen yaz. Çevir çevir. Son 1 dakikayı çevir.
Stop. Yo.
Last one minute. Ay yanlış yazdım ya.
Tamam anladı. Last one tam minute. Tamam anladı o, anladı tamam.
Tamam anlar anlar. Ama dur, İspanyolca da lazım. Muchas gracias, afizione. Savani, Melani, Batini, Marti, Mati.
Falan filan. 6, 5, 54 değil, 2, 1 bitti.
Heh. 3, 2, 1.
Stop, stop, finish, end, end game.
Finish. Finito. And Ender Dragon.
Finito. Yani Drogba diyor, Drogba diyor, Drogba diyor, Drogba diyor.
Drogba ne alaka?
Drogba diyor, Drogba diyor.
Drogba.
Go to middle. Şimdi o zaman yapılarına bakmaya başlayalım. Gel ilk önce İngiliz'e bakalım. Şimdi İngiliz böyle kendi bayrağını yapmış. Bayağı bak çok sağlam yapmış bir şey.
Yani bu kusursuz bir bayrak.
Ben buna bir şey diyemiyorum.
Direği küçük ama kendi büyük kocaman bir bayrak olmuş.
Yani evet. Büyük ihtimalle kendi milletini çok seviyor, ülkesini çok seviyor.
Yani öyle demeyelim. Biz de seviyoruz yani.
<laughs> Evet, biz de seviyoruz da biz Minecraft'ta iyi bilmiyoruz.
Yapamamış olabiliriz ama o çok daha...
Ha.
Evet.
Evet, biz Minecraft'ta kötüyüz. Onu o şekilde adlandıralım. Şimdi İspanya'ya gelelim. İspanya'da şimdi böyle bir şey yok. <laughs> Ortadakiler ne?
Bak bu bayağı bir yanlış.
Bu ortadakiler ne? Havuç görüyorum ben bir tane.
İspanya bayrağı.
Şu havuç var bir tane.
Oğlum çok yanlış gelmiş bu.
Evet, havuç var ortada.
Bu bayağı yanlış. Bak Hombre Sierra Genus Tuera Tiempo diyor yani. Aslında öyle bir şey alakası yok.
Evet, ben bunu anlamadım. Bence İspanya bayrağı böyle değil. Yanlış bir şey var. Hedefini anlamadım. Bilmiyorum. Ortaya şu havuç, şu çikolata. Bu ne? Bu da pamuk şeker. Bir yazan pamuk şeker. Bu ne?
Bu ne? Portal galiba. Mavi portal bilmiyorum.
Portal, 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 tamam.
<laughs>
Tamam, bunu geçtik. Portekiz'e bakalım. Portekiz bir kere bayrağını yere yapmış. Baştan falso yani.
Yani bayrak yere koyulmaz. Yani bizim ülkemizde öyle en azından. Diğerlerini bilmiyorum ama.
Ama bu yani iyi. Ortalama bence güzel bir bayrak yapmış.
Evet. Kötü değil. Anlaşılıyor yani. Bizimki gibi anlaşılıyor.
Tamam. O zaman bayraklar bu şekildeydi. Herkesin bayrağını gördüğünüz arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz sırayla.
Direkt bayrağı da koyabilirsiniz emoji olarak bak.
Aa evet, direkt bayrağı da koyabilirsiniz. Evet. Yorumlarda birinci temanın kazananını söyleyebilirsiniz. Diğer temaların kazananını da size soracağım. Merak etmeyin. O zaman bir dakika, bu ne? Oha.
Bak. Aa.
Bak bu abartmaya başladı. <laughs> Bir şeyler abartmaya başladı.
Evet. Evet.
O zaman birinci tema bitti. Hemen ikinci temaya geçelim. İkinci temamız ne biliyor musun? İkinci temamızda herkes ülkesine özgü bir şey yapacak.
Ne geliyor?
Bunu nasıl anlatalım?
Oo. Yani mesela Portekiz Ronaldo yapabilir. Biz mesela kebap yapabiliriz gibi.
Evet. Evet, bu tarzda evet. Çocuklar dedi. Ben çeviriyorum arkadaşlar size şimdi bu dediklerini.
We gonna go.
4. <laughs>
Ya
Yazdığı şeye bak, 4 yazdı.
ne dördü?
4 yazdı.
Ne diyorsun oğlum?
<laughs>
Ne diyorsun?
Toprak, ay sen 4 yazdı toprak o kadar yani. Yazdı bıraktı o kadar.
Ya ben toprak değilim ya. Grass.
Bir de sen çimensin, çimen.
I am grass.
<laughs> Grass.
No no. No dirt. No dirt. Grass grass.
Aa, yeşili görmüyor, yeşili görmüyor. İkisi arasında farklar var.
Bak bak. No no bro. Oh my god.
Çok kırıcı, çok kırıcı, çok kırıcı. Atar damarından vurdu değil mi? Atar damarından vurdu.
Çok sinirlendim şu an. Bak en sevdiğim İngiltere'ydi. Şu an uzaklaştık ya.
Tamam abi, o zaman anlatmaya devam et sen. En son çocuklar demiştin.
We gonna go. Yani biz yapıyoruz. Country. Ben bitti.
I'm a plant flowers on your head forever. Ne FR ne?
Ha, for real yani gerçekten diyor.
Ha, for real ha, for real, for real. Ha?
Aa.
Build your country special.
Böyle dedim. <laughs>
Yapı senin country.
Aa, anladı.
<laughs> Ok yazdı. Nasıl anladı onu?
Anladı.
Nasıl anladı?
<laughs>
Yapı senin ülke özel. Tamam arkadaşlar. <laughs> Yabancı da tam yabancı diliniz yoksa, yani yabancı bir dil bilmiyorsanız bu şekilde anahtar kelimeleri vererek anlaşabilirsiniz. Bakın bu kamu spotu. Yani chickenholmes videoları sadece eğlence ve komiklik değil, bilgi, iletişim, her şey içeriyor. O yüzden çak beşlik.
Chicken. Ben İngiltere'ye kaçıyorum galiba yeni arkadaşımla.
Evleniyor musunuz siz? Evleniyor musunuz?
Galiba yani bilmiyorum, bir şeyler oldu gibi de.
<clears throat> Evet. Voyage artık İngilizmiş. Artık İngiliz.
Let's go marry with me.
Marry ne demek? With me.
Yani evlenmek.
Evet, ama sana toprak diyor hala, haberin olsun.
Ya olsun, çiçek ekti. Ha, yes dedi.
Yes dedi. Aha, evleniyorsun.
Tamam.
Hayırlı olsun. Lan da beni sattın. Hayır, hayır beni sattın. Lan ben Türksün sen.
Görüşürüz.
Bir dakika.
Benim vizem çıktı, bay bay.
İngiliz mi oldun artık? Evet, bu arada herkes yapısına başlarken arkadaşlar siz de bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Voyage'ım sana da çok güzel bir bilgi vereceğim. Benim kanalıma abone olup her videoyu beğenenlerin ev arabası oluyor. Karnesi hep 5 geliyor. Çok zengin oluyor. Çok mutlu bir hayat yaşıyor ve çok güzel bir sevgilisi oluyor. Aramızda kalsın. Evet.
Oha, tam şu an beğeniyorum o zaman. Belki İngiliz bir sevgilim var.
Evet. Bence Türkiye'de de ilk akla kebap geliyor. Buradan bir yola çıkabiliriz ama bak şimdi bir de bizi düşünmemiz lazım. Şimdi Türkiye bayrağı nasıl yaptığımızı gördün. Kebabın bence Adana şiş yaparız.
Dürüm yapalım mı?
Gel Adana şiş yapalım.
Dürüm. Ha, şiş mi yapalım? Tamam, şiş daha kolay.
Şiş yapalım. Bak tezgah çekelim bir tane.
Tamam.
Şöyle. Tamam, bunun içinde. Buraya bir şiş dizelim. Buraya şiş dizelim. Tabak gibi bir şey.
Ha, anladım anladım. Evet evet.
Bak şiş dediğin kahverengi. İlk önce kahverengi blok alıyorum, tamam mı? Buraya şöyle diziyorum.
Bak öyle yapmayalım, dur dur. Aklıma fena bir şey geldi. Demir bloğu. Heh, bak şimdi bak bak. Bu şimdi ızgara olsun, tamam. Bu ızgara olsun bunun altı.
Heh.
Bak o çok basite kaçar.
Tamam.
Biraz havalı yapalım.
Aa evet, çok mantıklı, çok mantıklı.
Bu şişe dizelim gerçekten.
Oha çok iyi, çok iyi, çok iyi, tamam. Bir blok boşluk yapıyorum.
Aynen aynen.
Oha çok mantıklı. İşte biz buyuz be. İşte biz buyuz be.
Var var işte. Türklüğün gücünü gösterin be.
Ben bu arada İngiliz'in ne yapacağını çok merak ediyorum. Oradan çok değişik şeyler çıkabilir. İngilizce özel ne var ki?
Vallahi bilmiyorum.
Şey var, Bottle of <laughs> şey var, Bottle of Water var.
Central Sea. <laughs> Ha, bu olabilir mesela.
Ha o var, o var, onu yapabilir. Dur, iki yana yapıyorduk, üç yana yapıyorduk. Tamam, bu şimdi bu dışındaki şeyler ne?
Buna da kebap dizelim işte.
Şiş mi oluyor? Ne oluyor?
Aynen, bunlar şiş oluyor. Bunun içine geçiriyorsun, eti pişiyor.
Tamam, bunun içine et yapacağız değil mi yani biz?
Yani arkadaşım şişi. Evet bak böyle mesela örnek.
Ben altına alev yapıyorum o zaman. Bu görevi bana bahşet.
Ha evet evet evet.
Tamam. Netherrack koyalım, sönmesin alevimiz.
Yünler de yanacak galiba. Ben yün daha böyle ete benzediği için yün yaptım.
Yanmaz bu arada bence. Bence yani sunucumuzun öyle bir koruması vardır umarım.
Bakalım.
Artık test etmeyle göreceğiz onu. Şöyle alevimizi düzüyorum ve bırak yanarsa gerçekçi olmaz mı ama? Union.
Evet pişmiş oluyor ya. Oo şey.
Şey yanıyor. Ustam, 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 ustam.
Eti yiyorsun. Usta.
Abi <clears throat> bir de bir şey diyeceğim.
Yiyorum ben şu an. Nom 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 tamam.
Bu çok yanma. Benim aklıma daha iyi bir fikir geldi. Bu çok yandı. Bak sana bir campfire. Bak campfire'ı iyi kullanırsan çok güzel şeyler yapabilirsin.
Aa evet.
Bunun altına tamamen campfire diziyorum. Tamam mı? Bu videoyu izleyenlere de bir taktik. Yapı kapışması üstadı olarak. Bak bunun altına tamamen campfire, kamp ateşi dizdiğinde bu şekilde de dumanlar çıkmaya başlayacak ve bu da yünü yakacak.
Heh bak şimdi oldu. Abi süper.
Sen gerçek hayatta da şiş yakıyorsun galiba. Çok iyi yaptın lan.
Ama bak arada yağ olması lazım. Bence beyaz yün. Arada yağ olur. Yağ şöyle.
Ha bak o olabilir bak. Onları da sen ekle, onları da sen ekle.
Tamam, ben de yağını ekleyeyim. Hepsinde bir tane yağ olsun.
Pişme sesi geliyor şu an, deli gibi acıktım.
Bakın sessiz olurum. Uf.
Çok iyi, çok iyi.
Ben sana bir fikrimi paylaşacağım. Belki katılırsın katılamazsın. Ben yağı sevmiyorum.
Evet.
Etteki yağı sevmiyorum.
Ben de yağsız seviyorum kesinlikle.
Ben o beyaz şeye bayılan tayfa var ya.
Zaten sağlıklı bir şey değil.
Arkadaşlar siz seviyor musunuz o etteki beyaz yağı? Bilmiyorum. Benim annem hep şey der. En güzel yeri burası der. Et, utanmasa etten bile güzel diyecek yani.
<chuckles> Biraz sağlıksız ama.
Ben bir şey gördüm. Ben bir şey gördüm. Bir gün bir mola verir misin? Gelir misin bir?
Evet.
Hayır.
Abi.
Oo.
Abi Ronaldo ya.
<laughs> Adam Ronaldo'yu yapıyor. <laughs> Oha! Oha, adam Ronaldo yapıyor. Ama haklı yani onun ülkesine.
Ya bir de prime zamanı en iyi Ronaldo'yu yapıyor ya.
Su yazdı, su yazdı. Evet bak saç tıraşının prime zamanına göre yapıyor. Abi İngilizce bakmak.
Of of.
Oğlum gerçekten su yapıyor ha.
<gasps> Hayır, bu şey yapıyor.
Bir dakika. Ne yapıyor?
İngiliz çayı, çay çay.
Hayır ya, onu bile iyi yapamaz ya. Bunu iyi yapamazsın. Bunu iyi yapamazsın.
Onlarda da abi ya bu İngiliz çok yetenekli ya.
Last 5 minutes. Yani dedim ki son 5 dakika dedim. Last 5 minutes diyerek.
Evet.
İyiyim değil mi İngilizce konusunda?
Ya biz de şuraya bir yere Arda Güler mi yapsak ya? Ben şimdi Ronaldo yapınca kıskandım birazcık ya.
Ya onu nasıl yapacağız ki? <laughs> Hayır, onu nasıl yapacağız yani?
Çok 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 zor evet ya.
Çok biz kebabı zor yapıyoruz. Aslında zor da yapmıyoruz.
Doğru doğru.
Bence bir tane de dürüm yapalım. Bir tabak yapıp.
Ha olabilir olabilir.
Evet, bir tane dürüm yapalım.
Yani Ronaldo'ya karşı Arda Güler yazmak istiyorum.
Arda Güler mi yazacağız?
Evet ya zorundayız abi, buna yapacak bir şey yok.
Ben Arda Güler'i yapıyorum o zaman. Hazır mısın? Gülmek yasak.
5 minutes later.
chickenholmes, biraz kötü bir haberim var.
Ha?
<chuckles>
<laughs> Olmadı mı?
Yani bence olmadı. Ayıp olmasın Arda'ya da. Yani kardeşimiz.
Olmasın.
Yani Arda Güler yazalım tabelaya. Yani bence silelim bunu.
Tamam o kadar.
<chuckles>
Tamam. Voyage beğenmedi. Bence izleyiciler çok beğenecekti ama olsun, canı sağ olsun.
Evet.
Tamam kıralım hadi. Dürüm, direkt dürüm yapalım.
Aa, evet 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 evet.
Bak dürümü tünel gibi yaparsak bence dürüm özelliğini kazanır şu şekilde. Ne oldu? Bunu mu beğenmedin? Ne oldu? İçine kebap koy. Ya da bunun içine boşuna blok koymayalım. Dışından böyle fışkırmış kebap yaparız.
Evet evet. Aynen aynen öyle de diyecektim. Tam yerine bastın.
Tamam. Şöyle bir tünel yaptık mı bu gayet kebap etkisini verecektir. Ama salata malata da fışkırsın böyle. Bol malzemeli.
Evet ayarlıyorum bunu. Marul.
Dükkanımızın ismi ne? Dükkanımızın ismi ne? Wallet chickenholmes Kebap. Çok yaratıcı.
Heh.
Ha.
Bayağı yaratıcı oldu. Arama yerine marul yazdım blok arayacağıma.
<laughs> Sen acı kahve söyleyeyim mi?
Biraz acıktım ya.
Tamam bence dürümümüzün şekli hazır. Ama bak çok iyi. Tamam tamam. Aynen. Oo, bu çiğ köfte gibi oldu ama olsun olsun.
Heh.
O domates de fışkırdı.
Domates falan böyle birazcık.
Domates.
Evet.
Of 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 of. Oğlum ben acıktım lan.
Oğlum fena leziz gözüküyor bu arada ya.
Abi fena leziz. Şu an deli gibi acıktım.
<chuckles>
Oğlum biz niye böyle güzel bir şey yaptık?
Vallahi oldu ya.
Abi ayran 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 ayran.
Oo!
Uf.
Hatta direkt ayran yapsak bile yetermiş.
Hemen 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 ayran yapalım bir tane de. Hemen.
Bir şey diyeyim mi? Açık ayran mı yap? Sen oraya onu yap, ben bir tane açık ayran yapacağım.
Tamam tamam tamam. Hatta bunu mavi blokla destekleyeceğim. Hani genellikle mavi böyle olur ya ayran şeyleri.
Hı.
Evet. I am done.
<laughs> Abi bizimkisi bitmedi daha.
I am done yazdı.
Daha kaç dakikamız kalmış söylüyorum.
Hold on.
Last one minute. Last one minute. Bir dakikamız kaldı.
Tamam, hemen yetiştireceğim.
Bir dakikamız kaldı. Bir dakikamız kaldı.
Bak bu sefer biraz biz geciktik ama çok şey yaptık bak, çok şey yaptık.
Evet. İçine beyaz bir şey yok. Ne koyacağım bunun içine? Beyaz yün, beyaz yün, beyaz yün, beyaz yün, beyaz yün.
Beyaz yün, beyaz yün.
Şöyle doldurduk mu? Biraz karma karışık. Hop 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 hop. Tamam. Ayran bitti, ayran bitti. Ay tamam, o da ayran da şöyle. Heh, tamam.
Ben de bitiriyorum.
Tamam. Ayranımız hazır. Sen ne yapıyorsun? Açık ayran, açık ayran. Evet.
Açık ayran, evet bak fena yapacağım.
Osmanlı zamanından kalmış bu.
Evet, gerçekten bizi yansıtan bir şey.
Ona da beyaz, ona da beyaz, ona da beyaz, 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 çabuk doldur.
Bak böyle köpüklü köpüklü bu, köpüklü.
Evet, köpüklü, köpüklü, of dışarıdan son 30 saniye, 30, 10, 30 second.
Bak şöyle akmış akmış. <laughs> Çok güzel.
Oo, çok iyi fışkırdı. Ayran, ayran, her yer ayran oldu, her yer ayran oldu. <laughs>
Bu hayatını gördü. Bak şunu görüp canı ayran çekmeyen olamaz.
Abi bir şey diyeceğim, bu temayı biz kazanacağız. Biz bu temayı kesinlikle biz kazanacağız. Abi 10 second, 10, 9, 4, 3, 2, 1 ve stop, dur, finish, end.
5, 4, 3, 2, 1.
Tamam.
Stop.
Tamam bitti, tamamımız bitti, tamamımız bitti. Şimdi artık bakma vakti. İlk öncelikle biz kendimize bakalım. Değil mi? Voyage'im. Şurada bir tane kebap şiş dizdik. Kebap Adana şişleri dizdik.
Evet.
Buraya dürümümüzü yaptık. Yani Türk.
Dürümü bile var, mükemmel.
Türk deyince ilk akla gelen her şeyi yaptık bence.
Aynen öyle.
Burada ayranımız var. Kapalı ayran. Burada da açık ayranımız var.
Evet.
Bence bu temada çok iyiydik.
İştah açıcı.
Bayrakta biraz zayıf kaldık ama.
Olsun, bu Arda Güler var, Arda Güler. Adı yeter burada.
Arda Güler bak, Arda Güler bak. Adı yeter, adı yeter. Şey gururumuz. Tamam mı?
Evet.
İngilizce geçelim. Bizden sonraki en iddialı kişiye.
Hı.
Tamam, buraya bakalım.
Şimdi ne diyor?
Şimdi Voyage Banned from büyük i'yi nasıl yazmış Voyage?
Ben sana hemen okuyayım. Bu şimdi bak, burada büyük i İngilizce'de büyük i yok. Mesela burada bir şüpheli bir hareket var.
Evet. Evet, burada bir sıkıntı var. Tamam, büyük i'yi nasıl yazdığını sorgulamıyoruz. 4 yazmış. Bir de Milky Tea. Büyük i'leri yazmaya devam etmiş. İngilizce araştırılsın diyorum ben.
Evet. Biraz şüpheli. Burada ne demek istediğini söyleyeyim sana. Diyor ki bunların şey, yani İngilizlerin sütlü çayları ünlüdür. Böyle sütlü olur.
Hı hı.
Diyor ki sütlü çaydan yasaklandın diyor sen.
Evet.
Toprak olduğun için diyor bana. Yani bana bir ithafen, evet.
Ha, mantıklı.
Ve burada bir sütlü çay yapmış. Ben içtim bu arada, çok beğenmedim.
Ama bu ilde güzel. Ben 10 üzerinden 6-7 veririm yani. O fincan olsa daha iyi diyeceğim yerine.
Bak.
İspanya bu, ne bu? Oha, mikrodalga bak.
Şimdi.
Mikrodalgayı tekte anladım.
Bir dakika, mikrodalgada bu ne? Gerçekten anlamadım.
Bu ne? Bence İspanyalılar yoruma yazsın bunu.
Bak ben dünyayı gezmiş biriyim.
Bir dakika, burada yazıyor. Tsuro yazıyor. Neymiş?
He!
Ne bu?
Bu şey diyor. Churros, churros.
Churros.
Var ya böyle şey, tatlı bir şey, böyle çikolataya bandırıyorsun.
Abi tamam, o zaman editör buraya fotoğrafını koysun çünkü insanlar merak eder.
Bildin mi?
Ben bilmiyorum.
Evet.
Evet. Benziyor mu sence? Sen biliyorsan sen söyle.
Yani ben biraz uzun olması lazımdı bunun. Bir kısa olmuş. Ben İspanya'da yedim bunu. Çok güzel tadı var bu arada.
Anımsatıyor mu?
Ama anım çok azıcık yani, çok azıcık.
Anımsatıyor mu? Tamam, 10 üzerinden sen puan ver o zaman bir tane.
Olmamış diyeyim hatta. Ben 10 üzerinden buna 4 derim. İzleyiciler ne der bilmiyorum. Fotoğrafını gördünüz arkadaşlar.
Tamam, o zaman bir de Aa, Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo.
Geldi ya, geldi ya.
Suyu da yazmış saçının ortası. Abi saçı Ronaldo'ya benzemiyor gibi ama yani Ronaldo olduğu belli.
Bu çok iyi ya.
Ya arkasına 7'yi de yazmış oğlum.
Yani evet, Ronaldo'nun ikonik bir saçı var.
Çok iyi yapmış bu arada ya. Çok iyi yapmış ya.
Of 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 of.
Bence ama biz kazandık burayı. Bence. Benim düşüncem.
Bence bizde çok ürün var.
Evet. Yani bunu da yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
İkinci temayı kimin kazandığını yorumlarda fikrinizi belirtin.
Yorumlarda belli.
En çok yorum hangisi alırsa o kazanmış olacak. O zaman bu temada bittiğine göre üçüncü temamıza geçelim mi? O zaman üçüncü temamıza geçelim.
Let's go.
Ve üçüncü ve son temamızdayız. Üçüncü temamız serbest tema. Yani her istediğimizi yapabileceğiz ama bu sefer 10 dakika yerine herkesin 5 dakikası olacak. Hazır mısın?
Ben dedim valla son tema diye onlara.
Heh. Tema free, yani bedava. <laughs> Tema <laughs> hayır, beleş, evet.
<laughs> Random.
Random. Feel free. Yok ne random, aynen ok. Go. Let's go. Start. Evet.
Anladı, anlaşıyoruz, anlaşıyoruz.
<laughs> Şimdi biz ne yapacağız tam olarak? Var mı aklında bir şey?
Ne yapalım?
Bu arada ben 5 minute. 5 dakika.
Aa, bu kısaymış biraz daha.
5. 5. Evet 5 dakika. Bu sefer 10 dakika yerine 5 dakikaları var. Başlattım süreyi. Biz gel benimle bir bakalım etrafa. Şey gel bir gel.
Ne arıyoruz?
Gel gel.
Takipteyim. Köy.
<laughs> Evet köy. Şimdi ben bir şey yapacağım.
Yani.
Aramızda kalsın ama, tamam mı? Her kimseye söyleme bu yapacağım şeyi.
Tamam. Bu.
Tamam, kesin aramızda değil mi?
Tamam vallahi aramızda.
Bak kesin mi?
Kesin kesin söz ya söz. Benden çıkmaz.
Şöyle yaptık. Allah, köy bir yere gitti ama neyse bizim için önemli değil.
Aa.
Gel abi geri dönelim biz. Yok oldu.
Köyü ne yaptın?
Ben anlamadım ki, bilmiyorum, yok oldu yanlışlıkla.
Allah Allah.
Şöyle gelelim bizim mekanımıza, malikanemize gelelim. Sihirli komutları uyguluyoruz arkadaşlar. Beni iyi dinleyin. Bir yapı kapışmasının üstadı olarak ben size söylüyorum. Hokus pokus, yapışmakus ve voleçus, chicken horses, yapılar geletus, inşallah üs dedikten sonra enter'a basarsanız
Hiçbir şey gelmiyor. Hepsi bir tarafa gidiyor.
<laughs> yanlış yere gitti. Şöyle yapalım. Bence şöyle yaparsak gelir. Matematiksel yaptım. Aha! O <laughs>
Aa. Biraz Portekiz'e kaydı birazcık ama.
Evet, Portekiz'de biraz build başladık.
Sınırları aştın yani şu an.
Çabuk çabuk bizim dışımızdaki her şeyi sil, bizim sınırımız dışındaki her şeyi silelim. Özellikle şu Portekiz'dekileri sil. Ama eyvah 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 eyvah.
Of of of.
Abi sonuçta serbest ama gayet köyde yapabiliriz. Emimiz, gel emeği göz nuru.
Ya tabii canım. This is a bug. Yani böcek dedim yani.
Evet, this is the... Oy oy oy.
<laughs> Oy oy oy. Nasıl yani?
<laughs> Oy oy sabata. <laughs> Bu Fatih gibi konuştu.
<laughs> Sabotaj diyor ya abi, ne alaka?
Yani <laughs> ya bir de sandıklardan kale yapıyor. Daha fazla, daha farklı. Allah.
Of ya.
İyi mi bu kadar? <laughs> Oğlum bir dakika.
Yani bence burada bir sanat eseri var.
Bir sıkıntı. Evet, burada bir sıkıntı var.
<laughs> Bir evi ikiye bölmüşüz ve sağa sola koymuşuz gibi.
Evet. Biz evi ikiye böldük. Evi ikiye böldük. Daha büyük, birisi daha küçük oldu. Hiç inandırıcı olmadı o.
O yani mimari bir şeymiş bu işte.
Abi tamam, biz şaheser yaptık. Ustalık eseri. Evi ikiye böldük. Tamam mı?
Evet.
Böyle açıklayacağız onlara. Şimdi ben diğerlerine bakmak istiyorum. İngilizce bir bakalım. Tamam, o daha yapıyor. Yapma aşamasında. İspanya sanırım yatak yapıyor. Anladığım kadarıyla.
Bu inek de olabilir, bilmiyorum.
Evet, inek de olabilir. Burada sandık canavarı yapıyor Portekiz. Bir de bizim katman kayası <laughs> biraz gitmiş.
<laughs> Burayı da bir ısırmış galiba bizim evler gibi.
Evet, burası da gitmiş. Last 2 minutes. Yani son 2 dakika dedim onlara. Biz hazırız. Şu an diğer yarışmacılarımızın bitirmesini bekliyoruz. Biz Türkiye olarak bu yarışmanın kazananı olacağımızı düşünüyoruz.
İlk temayı kazanamamış olabiliriz ama son iki temayı kazanacağımızı düşünüyorum ben.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
A few minutes later.
3, 2, 1 ve finish, bitti.
2, 1, finish.
Yarışmamız bitti, bitti. Finish, end game, endito. Evet abi, son temamız da bitti. Artık kazananı belirleme vakti. Biz burada zaten açıklayacak çok da bir şey yok. Biz burada ev yaptık. Evi ikiye böldük. Bizim olayımız
Hani bu bir böyle mimarimizi anlatan bir şey böyle. Biraz da havalı böyle eski tarz Osmanlı falan.
evet, kesinlikle kesinlikle.
İngiliz
Burada 1x53.
bak şimdi, bak şimdi.
Aa, bak şimdi.
Burada çok bak olay çıkartacağım.
Bak şimdi.
1 TL 53 sterlin olduğu için böyle bir şey yapamaz.
Diskalifiye. Burası diskalifiye. Bak bunu yapamaz. Arkadaşlar evet, 1 TL 53 sterline <laughs> hayır,
Hayır bir dakika, Allah söyletti.
<laughs> 1 sterlin
1 sterlin 53 TL.
1 sterlin 53 TL denk geldiği için bizde dalga geçti. Bir şey demiyorum abi, ben bir şey demiyorum.
Ben bilmiyorum abi. Ben yapsam ayıp olacak da neyse.
İspanya'ya geldiğimizde bir tane boğa görüyoruz. Yakışını yapmış. Yani evet, bu ne, önüne ne geldiyse koymuş.
Bu geyik de olabilir bu arada.
No me queda tiempo.
Oh no bueno dedim ben de ona.
<laughs>
İspanyolca bir şey galiba ama emin ne olduğunu bilmiyorum.
Burada Portekiz'de çok ilginç bir durum var. Bro!
<laughs>
Chest, Monster, Ok.
Bu ne ya? Ne bu?
Sandık canavarı mı dedim yani? Yeah, evet, sandık canavarıymış.
Ye.
Sandık canavarı. Bir şey diyeceğim, bu güzel olmuş bu arada. Bu güzel olmuş. Bunu destekledim. Bunu destekledim. Sandık canavarı. En azından yaratıcı yani.
Güzel güzel, tatlı bir canavar.
Sandık canavarı nereden aklına geldi ki yani, değil mi?
<laughs> Bir anda aklına gelmiş adamın.
O da var. Wow. Evet. <laughs> Wow'lar mavlar havada uç. Tamam, evet, son temamız da bu şekildeydi. Bence bu temanın kazananı objektif bir şekilde söylemem gerekirse sandık canavarı kazandı gibi.
Ya bence de en mantıklısı o gibi duruyor ya hepsinde.
Evet. O zaman gel sen de bir oylama yapalım. Birinci temadan üçüncü temaya kadar. Evet.
Abi bir
Hepsinin bloklarını eline al. Hepsinin bloklarını eline al.
şöyle alalım. Hop.
3'ten geriye saydığımda birinci temanın kazananını göstereceksin, tamam mı?
Tamam. Abi bir dakika bize.
Objektif bak.
Tamam. Objektifim şu an.
1, 2, 3.
Evet belliydi ilk tamam.
Evet. Bizim için birinci temanın kazananı İngiliz. Tabii siz yorumlarda farklı bir şey belirtebilirsiniz.
Evet.
İkinci temaya geçiyoruz. İkinci temanın bizim için kazananı 3, 2, 1.
Belli. Yani bu belliydi zaten, evet.
Evet, işte bu. İşte bu. O zaman üçüncü temanın kazananını belirliyoruz. 3, 2, 1.
Evet.
Evet. Bak hep ortak karardayız.
Bu da yani bizim fikrimiz bu arada.
Abi evet, İspanya dışında herkes bir tur kazandı gibi bizim için.
Siz farklı fikirlerinizi belirtin yani.
Siz de yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. O zaman geldikleri için teşekkür eder misin bir onlara?
Guys, thanks for coming here. Yani buraya geldiğiniz için çok teşekkürler diyor.
Evet çocuklar, buraya geldiğiniz için teşekkür ederim dedi Volej.
Evet.
O zaman bir videonun daha sonuna gelelim Volej'im. Geldiğin için sana da teşekkür ederim arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atıp videoyu paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben kaçtım.